sevgili basın mensupları, değerli yol arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Eee kadın cinayetleri münferit değildir, politiktir. Cumhuriyet Halk Partisi, Aksaray İl Kadın Kolları olarak görmezden gelinen, göz göre göre yaşanan tüm kadın cinayetlerine karşı sesimizi yükseltmek için toplandık. Hayatlarına tüm kadınların hayatlarına sahip çıkmak isteyen kadınlar olarak buradayız. Kadınlar öldürülürken susanlara, kadın cinayetlerini yok sayanlara karşı meydanlardayız, sokaklardayız. Dün bu ülkenin yasalarının yapıldığı yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapan bir kadını Saliha Akkaş'ı kaybettik. Boşanmak istediği erkek tarafından hakkında korunma kararı olmasına rağmen vahşice katledildi. Göz göre göre gelen bu cinayetti. Dün Saliha'yı, önceki gün Sinem'i, ondan önce Ayşe'yi kaybettik. Temmuz ayında 31 kadın erkekler tarafından öldürüldü. 30 kadın ise şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Artık kadınların çığlıklarının, iktidarın sert ve kalın duvarlarına çarpıp geri döndüğü zamanlardayız. O çığlıkları duymayanlar, kadınların yaşam mücadelesini görmezden gelenler, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini bilerek, isteyerek büyütenlerdir. Ama biz buradayız, kadınlar buradayız, ve duyuyoruz o çığlıkları. Saliha aldığı kırktan fazla bıçak darbesine rağmen hayatta kalmak için saatlerce mücadele etti. Tıpkı çocuğunun gözlerinin önünde katledilen Meryem Çap gibi. Tıpkı hayata tutunmak isterken öldürülen kadınlar gibi. Direniyor kadınlar, yaşamak için direniyor. Biz söylüyoruz, kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri siyasi tercihlerin suskunluğun, cezasızlığın ürünüdür. Ve diyoruz ki kadınları koruyamayanlar bu halkın vicdanında da sandığında da hesap verecek. O koltuktan inecek, o saraylardan çıkacaklar. Hesap soracağız, hesap. Hayatlarımızdan, haklarımızdan vazgeçmiyoruz, vazgeçmeyeceğiz. Boşanmak isteyen kadınlar hakkında koruma kararı olmasına rağmen korunamayan kadınlar katledilmeye devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi kendi çatısı altında görev yapan bir kamu çalışanını dahi koruyamıyorsa kimi koruyacak? Hangi kadının yaşam hakkını savunacak? Buradan iktidara sesleniyoruz. Buna da mı sessiz kalacaksınız? Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında çalışan bir kadının öldürülmesine de mi görmezden geleceksiniz? Saliha için sessiz kalmayacağız. Bu kadının daha adı bir cinayet dosyasına yazılmasın diye susmayacağız. 6284 sayılı yasa uygulansın diye mücadele edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye devam edeceğiz. Ve biz kadınlar bu karanlık düzeni değiştireceğiz. Kadınlar olmadan kurtuluş yok tek başına. İktidara ve içinde kadın çıkarılan Aile Bakanlığı'nın suskun bakanına sesleniyoruz. Kadınlar bu ülkede devrim yapacak özgür kadınların ülkesi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında kurulacak. Saliha Akkaş için yaşam hakkı elinden alınan tüm kadınlar için adaletin suskunluğuna, erkek şiddetine, cezasızlığa, görmezden gelinen hayatlara karşı isyanımız var. Bu sessizliğe razı değiliz, bu düzeni kabul etmiyoruz, hayatı savunmak için baş kaldırıyoruz. Teşekkür. Ederim.